Ya sen hasta
Ay
Allah'ım ya,
mısın?
inemiyorum. Ay inemiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Birileri vardır diyor ya.
Aa, ay ben inemiyorum da ay ben ne yapayım şimdi?
Allah'ım ya. Ya kaç kilometre geldik ya?
Çocuklar, size şaka
Ay Allah'ım ya Rabbim.
Allah'ım
geliyor
İmdat!
Allah'ım ya. Of
ama
İmdat!
ya, of ya, of.
benim tansiyonum çıktı.
Of ya, of.
İmdat!
Kaç kilometre geldik?
İmdat! Yok mu kimse?
Aa, orman içinde kimse yok mu diyor.
Ah.
Ya gerçekten. Ya sen.
Lanet olsun.
Kimse yok mu?
Aa, orman
Biz
Ay.
içinde kimse yok mu?
kaldık. Biz kaldık. Neredesiniz? Neredesiniz? Ay buralarda da böcekler bir şeyler çıkacak. Beni Allah'ım korusun ya Rabbim.
Bu ormanın içine giriyor bebeğim, bakar mısın? Yani ben anlamadım bunu, bakar mısın?
Vallahi benim onunla artık uğraşacak halim kalmadı.
Bak orman içine giriyor. Ben ben şöyle gideyim bakayım biri bir tarafa.
Şu yola doğru git. Hay bu otların
Hiçbir.
Aha var.
arasında sen, ormanın arasında ne arıyorsun?
Evet. Ben bu tarafa gideyim.
Karıyı
Bak.
Ay ay.
parçalayacaklar.
Evet ben bu tarafa gideyim bir, bir bakayım yolda birine belki rastlarım ha.
Allah'ım korusun bizi.
Ay.
Ay üzülmeyin lütfen Bülent Hanım. Şimdi, şimdi ben geleceğim bebeğim. Şimdi geleceğim.
Aman. Ay. Ay ben buralara giremem. Korkarım. Allah'ım korusun. Ay yılan mılan çıkar. Yemin ederim bir şey çıkar buradan. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Uh! İmdat! Biz kaldık yolda.
Acaba bir şey bulabilecek miyim? Allah'ım yarabbim. Of. Ya aslında Bülent Hanım git dedi ama. Ay inşallah bulurum. Kimi bulacağım ki? Allah'ım kimse geçmez mi? Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım bakar mısın? Ay ben yalnız kaldım. Ay Bülent Hanım beni yolladın ama kimi bulacağım ben burada şimdi? Allah'ım. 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 Oh. Bülent Hanım kimse yok. Yok. Allah'ım yok diyorum size, yok. Kimse yok.
Duyan duymayan gelin buraya. Ay vallahi bir şeyler var burada. Aman. Dur. Aman kafası gözü gözükecek bir şeyin. Allah'ım ya Rabbim ya. Börtü böcek yiyecek bizi gece karanlık. Havada kararıyor. Kimse yok mu? Huu! İmdat! Ben bir otların içine doğru girdim. Bağırıyorum imdat, imdat, yetişin, yetişin, yetişin. Ee, bizi kurtlar kuzular yiyecek, biz kaldık yolda diyerekten o paniğimi, o korkumu size anlatamam yani. Anlatamam, çok korktum.
Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım.
Ah, bu ne? Bu ses ne? Ay Bülent Hanım, ne yaptın sen bana? Sen niye gönderdin? Ben de seni dinledim. Ah, Allah'ım. Allah'ım yardım et bana. Allah'ım bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Yem olmak istemiyorum. Kaplanlara, aslanlara yem olmak istemiyorum. Bülent Hanım, yem olmak istemiyorum. Neden yolladın beni? Yok kimse burada.
Allah'ım, telefon da çalışmıyor. Sinyal de vermiyor ya.
Yok. Bir tane mesaj gelmiş ha. Bak o da telefon da kapanıyor. Şu hale bakın. Arzu'dan mesaj gelmiş. Canberk'ten yapma. Ee, aldım. Yok telefon. Şarjım da yok. Yok, çekmiyor. Ç- ha işte. Hoş geldin. Bak.
Ay, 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 ay. Allah'ım koru. Ay, ay, ay. Allah'ım ya Rabbim. Ayetel Kürsüleri okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa huvel kayyum. Ay, ay. Ben nasıl bir korkusuzca bir kadınım. O otların içine nasıl girdim? Yani her türlü hayvan çıkar, içinden her şey çıkabilirdi. O korku anıyla insan şey yani kalmışım ben orada. Ortada kalmışım. Ne ot görüyorum ne bir börtü böcek görüyorum. Can havlimi kurtarmaya çalışıyorum.
Sofi! Bana bak, gel buraya.
Bulamıyorum. Acayip sesler geliyor.
Ya kimseyi orada nereden göreceksin kardeşim?
Ay bir yardıma birisi.
Yakın olsalar onlar bizi zaten görürler.
Ay bir yardıma belki birisi gelir.
Bak Banu Hanım gitti şeye, o yokuşlu yere doğru.
Belki birisi gelir de kurtarır diye ayaklarımı otlar yal, şey, daladı beni böyle.
İşte şimdi otların arasından bir şey sokarsa ne olacak?
Ay Allah korusun vallahi çıkabilir çünkü sesler geliyor.
Allah insanlara akıl vermiş. Aklınızı kullanın diyor.
Ses, sesler, sesler geliyor.
O zaman köprüden atla aşağı, Allah nasıl olsa koruyacak de.
Ne yapalım, kaldık ortada.
O yine her şeye rağmen Rabbil Alemin korur.
Ay sıcak. Otlar daladı beni, mahvoldum.
Ya bırak Allah aşkına otu kotu ya.
İns- İnsanlar belki benim sesimi duyar. Ne yapayım? Yol arıyorum, yöntem arıyorum.
Ay sesini duysa benimkini duyar.
Ay ben nasıl çık...
Dört buçuk oktav sesim var.
Ay ben nasıl çıkacağım? Bismillah. Ay. Ay, ay, bismillah. Ay. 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 Kalkamadım biz. Ay. Bu neyimize benim bu geldik biz buralara. Ay, ay, ay. Allah korusun. Aman Allah'ım. Ay Allah'ım. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Ay, ay Allah. Ay, ay, ay Allah'ım. Bu ne ya?
Bu kimin aklıydı Allah aşkınıza?
Ne bileyim. Çıktık bir seyahate, bunu yapalım dedik. Şu halime bak, terden geberiyorum. Ay.
Ay ben Vietnamları çok tatlı bilirdim. Ah. Bu sesler ne? Allah'ım galiba kaplan. Ay evet. Ay. Allah'ım. Bülent kızlar. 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 Gördüm. Gördüm. Kaplanı gördüm. Yardım edin. Allah'ım. Yardım edin. Ah, kızlar. Gördüm. Burada. Geliyor arkadan. Neredesiniz? Ay. Ay. Ay gitti gençliğim.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Kız bağırıyor ayol.
Aa, bir şey oldu ya. Aa. Banu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Banu.
Kızlar.
Ne oldu?
Allah'ım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Bülent Hanımcığım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Kızlar.
Ne oldu?
Ben yemin ediyorum kocaman bir kaplan gördüm. Yemin ediyorum, yemin ediyorum.
Ay.
Allah'ım yemin ediyorum. Ge- ge- gelin en azından arabanın içinde olalım.
Aa, ne oldu?
E, evet ay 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 ben çok
Ay. Dur koş koş.
Yok ya dur ya.
korktum. Ay.
Kaplan diyor.
Nereden kaplan ya? Bu hayal gördü galiba.
Evet gelin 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 diyorum size.
Aa, kaplan diyor.
Ay, sen de sus be, ne kaplanı. Bu kediyi görse kaplan zanneder. Hayali küçük Ali.
Aslanı gördüm yani, leopardı galiba. Böyle bir kafasını uzattığını gördüm. Allah'ım, Allah'ım nasıl bir bir kaçışım var oradan. Nasıl bir kaçmak ama. Bülent, Safiye diye bağıra bağıra.
Gördüm diyorum size, en azından buraya oturun.
Ay. Ay ay.
Ay çok rahatsınız kızlar, gelsinize.
E nasıl gö?
Aa, ay gel Bülent Hanım bir.
Ya girsenize arabaya.
Dur geliyorum ayol, dur, nasıl gördün ya?
Aa,
Gördüm, kocaman bir kaplan gördüm.
ay, ay, ay.
Acayip bir sesle huu yaptı.
Nasıldı?
Aa.
Ondan sonra birdenbire böyle kafasını gösterdi.
Ah. Huu, Allah'ım koru.
Evet gördüm.
Allah'ım esirgesin.
Ay.
Uy, hemen kaçalım.
Ay Allah'ım. Ay en azından şuradan çıkmayalım.
Ne yapalım? Ay şuradan kaçalım.
Allah'ım o adam
Ayol buradan çıkmasak ne olacak? Kapı yok, çerçeve yok, rüzgar esti yandan geçti modeli. Her yer açık zaten.
Ay.
bir, bir yer bir şey arıyordu.
Gelip burada e, paramparça bütün bonfileler gidecek hepsi.
Allah'ım evet.
Aman Allah'ım.
E, ay acayip acayip hurultular, sesler.
Uy. Bizi yerler. Biz çok kötü yerler bizi.
Allah'ım. Ha, hayır. Hayal görmüş olamam.
Paramparçamız kalmaz.
Yalnız.
Gördüm, gördüm. İnanın kızlar gördüm.
Ay.
Allah'ım.
Başım ağrı girdi.
Allah'ım.
Bak geldi, bir şey geldi.
Ay ara,
Alo.
Hah, geldi gel.
araba geldi.
O adam, o
Ay ay.
Bismillahirrahmanirrahim.
adam evet.
Aa.
Eh.
Kim geldi?
Ne bu, kim bu?
Ah çok şükür geldi bir araba.
Araba geldi.
Evet.
Ay çok güzel, benim
Ah.
Allah.
kaşıntılarım tuttu.
Ne oldu?
Ay, ay.
Ay.
Benim
Ha?
Ay.
kaşıntılarım tuttu.
Öyle mi?
Hüf, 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 hüf. Nereden nereye binelim?
Ay.
Şu çantama.
Ay çok şükür. Bülent
Gel geç.
Çanta,
Hanımcığım.
Geç kızım, korkma gel.
çantayı, çanta,
Ay bebeğim görsen sen onu.
Korkma kızım, korkma. Korkma gel.
çanta.
Görseydin sen onu bebeğim.
Ay.
Ah.
Çocuğum
Allah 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 Allah.
Eh.
korkmayın.
Ay.
Bülent Hanım çantasını da unuttu burada.
Gel bırak.
Allah'ım.
Gel korkma.
Allah'ım.
Gel kızım.
Her şey bitti dediğim anda, her şey bitti, her şey tamam dedim. Kurtulamayacağız buradan, mümkün değil dediğim saniyede o e, İngilizce bilmeyen Vietnamlı, o kızdığımız Vietnamlı gitmiş başka bir araba bulup getirdi. Yani o da bir şaka gibiydi. Bir mucizeydi. Yani o korktuğunuz anda o bir mucize oluyor. O böyle korkunun doruğunda çıktığınız anda o bir mucizeydi.
Allah'ım. Allah korudu beni. Gerçekten Allah beni korudu.
Beni de börtü böcek korudu.
Ah.
Yılanlar aşağıda.
Ay börtü böcek ne ki Safiye aslanın yanında, kaplanın yanında.
Oo. Ay parça.
Nedir?
Senin zaten o börtü böceklere gitmen hata.
Ay
Ah.
Ne yapıyorsun orada sen?
sorma.
Allah'ım.
Girdim vallahi billahi.
Ne yapıyorsun?
Sokacaktı beni bir şeyler orada
Ah.
Niye giriyorsun?
gene. Ne bileyim İmdat işte
Lüzumsuz.
Ya.
Ne imdatı be?
denize düşen yılana, denize düşen yılana sarılır derler. Ben de onun gibi oldum.
Ay Allah sana akıl fikir versin. Ormanda ormanda neyi bulursun? Kimi bulursun?
Ha ne bulacaksın ormanda?
Bir de Bülent Hanım'ı yalnız bırakmışsın.
Ay, ay ne yapayım?
Ya boş ver ya bana.
Ay ben yukarıda bir şey bulurum yol dedim.
Ay insan arıyorum ayol. Baksana her yerime soktu bir böyle şeyler, ısırgan otları, şeyler, bir
Ay ısırgan otu diyorsun. Ben
Ya
böcekler.
aslana yem oluyordum diyorum.
bırak siz, siz hastasınız, siz hastasın yani.
Aslana, aslanın dişlerine yem
Isırgan otu keşke soksası.
Ay
Ondan sonra görürdün.
oluyordu.
yılan var ya, Allah esirgesin ya.
O e, kalçalarımız e, şeyin ağzında bonfile gibi kemirir dururdu
Ya.
Allah korusun ya.
üçümüzü de.
Biz bir safari yaptık ama Allah! Bir daha onu yaşamak istemem. Çok korktum, çok. Aman Allah'ım çok korktum.
Ay hadi götür bizi Allah aşkına.
Alo, let's go. Go.
Let's go hadi.
Dünya güzellerimizin Vietnam'daki safari macerası neyse ki kazasız belasız son buluyor. İki armadillo hayvanı, bir tane şebek maymunu göreceksiniz diye az daha koca ormanda kayboluyordunuz hanımlar.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.